İlkokul üçüncü sınıfta Flörre Hayır mitingine katılmış. Polisler bu çocuk kim yahu diye gülmüşler. Zübeyde teyze otuz üç yıldır insanlara faydalı olmaya çalışıyor. Çok zeki birisi, iyi bir okur. İbn Sina, Aydın Salih gibi isimler çok okumuş. Okumadan önce tütsülermiş odasını. Sirkeler, kremler ve karışımlar yapıyor. Sirkeleri dağlardan getirdiği pH'i yüksek sularla yapıyor. Mizaçları çok iyi biliyor. Ellere ve gözlere bakarak sorunu bulmaya çalışıyor. Ona göre uygulamalar yapıyor. A B kan grubu ile ilgileniyor. Bu grupta garip bir şey var, hala çözemedim diyor. Bir detoks karışımı yapmış. En az kaşıkçı elması gibi kıymetli. Ama ben öldükten sonra kıymeti anlaşılacak dedi. Bir kaşık içtim, sabahına sorunlu olan bağırsaklarım öylesine rahatladı ki anlatamam. Alternatif tıp diyene kızıyor. Binlerce yıllık kadim tıp diyor. Ali İmran suresi yirmi beş ve yirmi altıncı ayetleri dilinden hiç düşürmüyor. Karı koca tüm hayatlarını başkalarına faydalı olmaya adamışlar. Neden dedim? İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır hadisini söylediler. Zübeyde teyzenin evim olsun koltuklarım olsun gibi bir derdi yok. Bu koltuklar da haberleri yokken oğlu getirmiş. Evi hiç boş kalmıyormuş. Yedirmeyi içirmeyi çok seviyorlar. Yemek yapıp dağıtırlarmış etrafa çokça. Komşuları ona yüz on iki Zübeyde dermiş. Eşi Alaaddin amca da her türlü destek oluyor. Ben de gelenlere çay falan demliyorum. Bir de kobaylık yapıyorum dedi. Nasıl yani dedim. Meğer yaptığı karışımları ilk Alaaddin amca da deniyormuş. Bayağı güldük. Zübeyde teyze yolda bir öksüren gördü mü hemen durdurur. Sen şunu ye bunu iç diye tembihlermiş. Karı koca çok gözü karalarmış. Gittikleri yerde kaybolsalar bile oradaki en güzel insan karşılarına çıkarmış. Öyle enerjik ve sevimliler ki.